Benim babam suçsuz yere hapis yattı. Senin baban sattı benim babamı. Unuttuk mu? Ha?
Yine sen haklısın değil mi? Yine sen mağdur oldun. Ben sana anlatayım. Cehennemin dibi nasıl olur? Ne kadar acı çektim biliyor musun?
Ben yaptım ben. Her şeyi ben yaptım. Yıllarca açığınızı aradım. Gazete haberleri topladım. Televizyondan, internetten sizi izledim her gün. Ben tek bir şeye güvendim bak burama. Bu kalbin içinde hepinizin ismi yazılı. Unutmayayım diye her gün sayıkladım, her Allah'ın günü. Senin ismin de var orada. Ama sana yapacağım şey direkt sana değildi. Ya bu adamı baban yarattı. Baban gibiler yarattı. Bak yoluma çıkan kimseye acımadım, acımayacağım. Ali'siymiş, Bora'sıymış. Ama sen başkasın. Git Dila bak. Tek cezan kimsesiz kalmak olsun. Yoksa kurtuluşun yok benden. Seni de ezer geçerim. Git. Kalbin de canın da daha fazla yanmasın.